Buraya tut. Evet. Arkadaşlar yine bir Amerikan anacı aşımız. Şöyle bakıyoruz. Düz bir zemin. Şuradan. Bunu şuradan da yapabilirim ama şuralardan pek çok adi sürgün çıkacağı için ne kadar topraktan yaparsak o kadar iyi. Evet. Şöyle yüzeyini bir temizliyoruz. Sonra şu ölü dışındaki ölü kabukları, ölü dokuyu alıyoruz. Evet. Tek kalemlik bir aşı. Kalemi tak dedi arkadaş. Şöyle dursun. Önce şunu bir düz bir zeminden şöyle bir yaralım. Evet. Sonra iki göz, şu gözümüzün altından girelim. Şurayı hafif evet net çek. Şurayı hafif daha aldık. Evet arkadaşlar. Kabuk kabuğa gelecek burada. Neden? Normalde odun oduna denk gelecek de burada kabuk kabuğa. Çünkü anaç, Amerikan anacının acı tiyen kabuğu çok incedir. Kaleminki de ona keza. Onun için şöyle bir olması lazım. Evet. Sonra Pamuksu bir iple sıkı sıkıya sarıyoruz. Buraya sardığımız ipler arkadaşlar pamuksu olması lazım. Yani 2 ay sonra, 3 ay sonra çürümesi lazım. Onun için polyesteri az olması lazım. Evet. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Sonra evet kapatıyoruz. Yavaş yavaş şöyle uğralı topraktan, nemli topraktan taşlarını seçerek orayı bastır. Evet. Üstten de çek. Üstten çek, daha üstten.
Tamam, çekelim onu.
Evet, işlem tamam arkadaşlar. Üstünü kapatıyoruz. Evet. Yani o eskiden üstünü 10 santim kapatırdık da şimdi bir 2 santim kapatıyoruz. Bu şekilde kendisi toprağı yarıp çıkacaktır. Herkese Kahramanmaraş 12 Şubat Eseveliler Köyü'nden selamlar, sevgiler, saygılar.